Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte üslü sayılar konu kavrama testi beşin çözümlerini yapalım. Birinci soru. Birinci soruda ilk yapacağımız şey üslü sayıları hesaplamak. Eksi birin çift kuvveti, eksi birin on ikinci kuvveti, eksi birin çift kuvveti, yani sonuç artı bir. Eksi birin çift kuvveti daima artı birdir. İkinciye baktığımızda burada eksi birin dördüncü kuvveti değil, birin dördüncü kuvveti, birin dördüncü kuvveti bire eşit. Önünde de eksi var, eksi bir oluyor. Eksi birin kırk yedinci kuvveti, yani eksi birin tek kuvveti eksi bire eşit. Bölü eksi birin on beşinci kuvveti, eksi birin tek kuvveti olduğu için eksi bire eşit. Eksi birin on dördüncü kuvveti, birin her kuvveti bire eşittir. İlk önce yapmamız gereken çarpma, işlem önceliğine uyarak önce çarpmayı yapıyoruz. Eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir. Artı bir ile artı birin toplamı artı iki. Eksi birden bir çıkınca eksi iki kalır. iki bölü eksi ikiden sonuç eksi bir. İkinci soru. Eksi bir bölü ikinin üçüncü kuvvetini hesaplayalım önce. Bir kere sonuç negatif çıkacak. Çünkü tek kuvvet. birin üçüncü kuvveti bire eşit. ikinin üçüncü kuvveti sekize eşit. Çarpı iki üzeri eksi üç demek sayıyı ters çevirmemiz gerektiğini, daha sonra da pozitif üçüncü kuvvetini almamız gerektiğini söylüyor. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti pozitif çıkacak. Çift kuvvet. birin dördüncü kuvveti bir, ikinin dördüncü kuvveti on altı çarpı her sayının sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Buradan eksi bir bölü sekiz çarpı birin üçüncü kuvveti bir, ikinin üçüncü kuvveti sekiz bölü bir bölü on altı. Yukarıdaki çarpmayı yaparsak eksi bir bölü altmış dört buluruz. Bölme işleminde birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Sadeleştirme yaparsak on altıyı on altıya böldük bir, altmış dördü on altıya böldük dört. Sonuç eksi bir bölü dört olarak bulunur.
Üçüncü soru. A eşittir üç, B eşittir eksi beş için verilen ifadenin sonucu kaçtır? A gördüğümüz yere üç, B gördüğümüz yere eksi beş yazarak hesaplayalım. A gördüğümüz yere üç yazıyorduk. B gördüğümüz yere eksi beş yazıyorduk. Negatif sayıları yerleştirirken parantez içinde yaparsak işaret hatası yapmamış oluruz. Evet, birinci parantezde eksi eksi artı yapacak. üç artı beş eksi eksi beş artı beş yapıyor. Bölü üçten eksi beş çıkınca eksi iki kalıyor. Üssü de üç artı beş yapıyor. Buradan payımız artık sekiz üzeri beş oldu toplamayı yapınca. Payda da eksi iki üzeri sekiz oldu. Eksi ikinin çift kuvveti olduğu için onu iki üzeri sekiz olarak yazabiliriz. Çift kuvvet daima pozitiftir. Bölme işlemi yapabilmek için tabanların ya da üstlerin eşit olması gerekiyor. Üstler eşit değil, tabanları eşitleyebiliriz. sekizi ikiye benzetmek istersek sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. sekiz gördüğümüz yere üç yazar, iki üzeri üç yazarsak buradan üstün üstü çarpılır. iki üzeri on beş bulunur. Bölü iki üzeri sekiz. Bölme yaparken tabanlar eşit olduğunda bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkarıyorduk. Sonuç iki üzeri yedi olarak bulunur. Üçüncü soru. Verilen eşitsizliklere göre aşağıdaki sıralamalardan hangisini sağlayacak x, y, z sayıları bulunamaz? X'e bakalım. Önce x üç üzeri ikiden dokuz küçük, x küçük iki üzeri dörtten on altı bulunur. X dokuz ile on altı arasında. Y'ye bakalım. iki üzeri üç sekiz küçük y küçük beş üzeri iki yani yirmi beş. Z'ye bakalım.
on altı küçük z küçük iki üzeri beş otuz iki. Şu ikisini karşılaştırdığımız zaman dokuz küçük x küçük on altı, on altı da z'den küçüktü. Z de otuz ikiden küçük. Burada x'in z'den küçük olduğunu görüyoruz. O zaman x, x z'den büyük olamaz. D şıkkında x z'den büyük, dolayısıyla D yanlış. Beşinci soru. Beşinci soruda iki, dört, sekiz, on altı ve otuz ikinin kuvvetlerini görüyoruz. Çarpma ve bölme yapabilmemiz için tabanları eşit olarak yazmalıyız. Hepsi de ikinin kuvvetleri olarak yazılabilen sayılar. Her birini ikinin kuvveti olarak yazalım. Önce işaret incelemesi yapalım. Eksi dördün dördüncü kuvveti çift olduğu için dördün dördüncü kuvveti olarak yazılabilir. Pozitif çıkacak. Eksi sekizin üçüncü kuvveti negatif olacak. Eksi sekiz üzeri üç tek kuvvet olduğundan bölü. Negatif kuvvet sayıyı ters çeviriyordu. Yani biz onu otuz iki üzeri üç olarak yazabiliriz. Bölü iki üzeri üç çarpı on altı üzeri sıfır. on altının sıfırıncı kuvveti bire eşit. Üzeri beş. Buradan sonuç bir kere eksi çıkacak. Eksiyi kesir çizgisinin başına yazalım. Şimdi hepsini ikinin kuvvetleri olarak yazalım. dört ikinin ikinci kuvvetidir. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. Bunları işlemde yerine yazalım. dört yerine iki üzeri iki yazıyoruz. sekiz yerine iki üzeri üç yazıyoruz. otuz iki yerine iki üzeri beş yazıyoruz. Bölü iki üzeri üç. birin beşinci kuvveti bire eşit. Bir daha yazmamıza gerek yok. Etkisiz eleman. iki üzeri eksi üçü yazalım. ikinin ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti üstün üssü, üstün üssü çarpılır. iki üzeri sekiz bulunur. iki üzeri üçün üçüncü kuvveti üstün üssü, üstün üssü çarpılır. iki üzeri dokuz bulunur. Bölü iki üzeri beşin üçüncü kuvveti üstler çarpılır. iki üzeri on beş bölü iki üzeri üç. Paydaki çarpma işlemini yapmak için tabanlar eşit olduğundan üstler toplanır.
Bölü. Paydadaki bölme işleminde tabanlar eşit olduğundan üstler çıkarılır. Bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkarırız. Payımız iki üzeri eksi üç artı sekiz beş, beş artı dokuzdan on dört. Paydamız on beş eksi üçten iki üzeri on iki. Bölmede tabanlar eşit olduğu için üstleri çıkaracağız. on dört eksi on ikiden iki üzeri iki, yani dört olarak bulunur işlemin sonucu. Altıncı soru. üç üzeri ikinin eksi ikinci kuvveti üssün üssü, üssün üssü çarpılır. iki kere eksi ikiden eksi dört bulunur. Bölü. bir bölü üç üzeri ikiyi eksi üç üzeri eksi iki olarak yazabiliriz. üç üzeri eksi dördü aynen yazıyoruz. Bölü. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif olarak yazılır. Eksi iki çarpı üçten üstün üssü eksi altı olarak bulunur. Bölmede bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkarıyorduk tabanlar eşit olduğunda. üç üzeri eksi dörtten eksi altıyı çıkarıyoruz. Sonucumuz negatif olacak. Çünkü böl-, bölen sayımız negatif. Eksi üç üzeri eksi eksiyi artı yaptığı için eksi dört artı altı. Buradan eksi üç üzeri iki yani eksi dokuz bulunur işlemin sonucu. Yedinci soru. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım. iki üzeri üç artı iki üzeri iki. Bu ifadeyi toplayabilmek için iki üzeri üçün sekiz olduğunu yazalım. iki üzeri iki dörde eşit on iki. on iki de ikinin beşinci kuvveti olan otuz ikiye eşit değildir. Yani birincisi yanlış. İkincisinde üstün üstünü hesaplayacağız. Eksi ikinin eksi ikinci kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. Öncelikle bakıyoruz. Parantezin dışındaki sayı eksi üç tek sayı. Dolayısıyla sonuç negatif çıkacak. Üstün üstü hesaplanırken üstler çarp-, çarpılır. Eksi iki ile eksi üçün çarpımı Eksi altıya eşit, artı altıya eşit. Eksi iki çarpı eksi üç altıya eşit. Buradan eksi iki üzeri altı bulunur. Bu da eksi ikinin altıncı kuvvetine eşit değil. Çünkü bu sayı pozitif sayı. Eksi ikinin çift kuvveti pozitif olur. İkincisi de yanlış. Üçüncüye bakalım. Eksi bir bölü otuz iki üzeri eksi beş. otuz iki ikinin beşinci kuvveti. iki üzeri beş olarak yazarız. Parantezin dışındaki üssümüz tek sayı olduğu için sonuç eksi çıkacak. iki üzeri beşi iki üzeri eksi beş olarak yazabiliriz. Üssün üssü hesaplanırken üsler çarpılır. Eksi iki üzeri yirmi beş olur. Bu da eksi ikinin yirmi beşinci kuvvetine eşittir. X, bu da negatif çıkacağından. Dolayısıyla üçüncüsü doğru. Dördüncüsü iki üzeri iki çarpı iki üzeri üç. Çarpmada tabanlar eşit olduğunda üsler toplanıyordu. iki üzeri iki artı üçten iki üzeri beş bulunur. Dördüncüsü de doğru. Yani doğru cevap C şıkkı. Verilen işlemin sonucunu bulmamız isteniyor. Bölme işlemi yirmi yedi üzeri x artı bir bölü üç üzeri üç x eksi iki. Bölme yapabilmemiz için ya üsler eşit olmalı ya da tabanlar eşit olmalı. Tabanları eşitlemek istersek yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti, yirmi yedi yerine üçün üçüncü kuvveti yazarız. Üstün üssü çarpılacak. üç ile x artı biri çarparsak üç x artı üç buluruz. Şimdi tabanlar eşit. Bölme yaparken tabanlar eşit olduğunda bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkarıyorduk. Buradan üç üzeri üç x artı üç. Eksiği dağıtırken dikkat etmemiz gerekiyor. Parantezin içindeki her terimin işaretini değiştirecek. Eksi üç x artı iki olur. Bir artılı bir eksili üç x var. Birbirini götürür. üç üzeri üç artı iki kaldı. Bu da üç üzeri beşe eşit.
Dokuzuncu soru. Üslü sayılarla bir denklem verilmiş. Burada bilinmeyen k'yi soruyorlar. dokuz üzeri k çarpı dokuz üzeri k bölü üç üzeri k çarpı üç üzeri k pardon artı eşittir bir bölü ikiye. Tabanlar eşit olduğunda üstleri topluyorduk. Yani dokuz üzeri iki k'ye eşit bölü. Toplama işleminde bir tane üç üzeri k burada var. Bir tane de burada var. iki çarpı üç üzeri k oldu. Eşittir bir bölü ikiye. Üslü sayılarda bölme yapabilmemiz için tabanların eşit olması gerekiyor. dokuz, üçün ikinci kuvveti. dokuz gördüğümüz yere üç yazarsak üç üzeri ikinin ikinci kuvveti iki çarpı üç üzeri k bir bölü ikiye eşit. Buradan üstün üstü çarpılır. üç üzeri dört k bölü iki çarpı üç üzeri k olur. bir bölü ikiye eşit. İçler dışlar çarpımından iki çarpı üç üzeri dört k eşittir iki çarpı üç üzeri k'ye. Bunlar birbirini götürür. üç üzeri dört k eşittir üç üzeri k'ye. Tabanlar eşitken üstler de eşittir. dört k eşit, eşittir k olduğunda k diğer tarafa eksi olarak geçer. üç k eşittir sıfır bulunur. Buradan k eşittir sıfır. onuncu soru. Verilen işlemlerden kaç tanesi doğrudur? Birinciye bakalım. sıfır virgül yüz binde iki virgülü bir, iki, üç, dört basamak kaydırırsak sıfır tam onda iki oluyor sayı. O zaman kuvvetimiz de eksi dört oluyor. Birincisi doğru. Virgülü kaç basamak kaydırırsak onun üzerine o kadar negatif sayı yazıyoruz. bir virgül iki çarpı on üzeri eksi beş eşittir. Virgülü bu sefer sola kaydırıyoruz. Sola kaydırdığımızda üssümüz bir tane küçülecekti. Bir basamak kaydığında bir küçülüyor. on üzeri eksi beşten on üzeri eksi altı olacak. Doğru.
Üçüncüye bakalım. sıfır tam on binde iki çarpı on üzeri eksi yedi. Virgülü bir, iki, üç, dört basamak kaydırıyoruz. Virgülden kurtuluyoruz. dört basamak sağa kaydırdığımızda üssümüz dört azalacak. Eksi yediyi dört azaltırsak on üzeri eksi on bir buluruz üssü. Yani üçüncüsü yanlış. Dördüncü bölme işlemini yaparken paydadaki virgülden kurtulalım. sıfır tam onda iki iki olarak yazarsam, virgülü bir basamak sağa kaydırırsam üssümüz bir tane küçülecek. on üzeri eksi altı olacak. Katsayılar arasında bölme yaparsak dört bölü iki iki. Üslü sayılar arasında bölme yaparken bölünenin üstünden bölenin üstünü çıkarıyorduk. Buradan iki çarpı on üzeri eksi üç artı altı. Bu da iki çarpı on üzeri üç olarak bulunur. Dördüncüsü de doğru. Yani üç tanesi doğru.